Atatürk Devlet Hastanesi'nde sezaryenle doğum yapılan bebekte akciğerden kalbe giden damardaki tıkanıklık nedeniyle İstanbul'a nakil olması gerekti. Bunun üzerine ambulans helikopter istendi. yüz on iki ambulansındaki küvezle Atatürk Stadı'na getirilen bebeğin babası Hakan Gündüz K R T Haber'e şu bilgileri verdi.
Akciğerden kalbe giden damar tıkalıymış.
Evet. Şu an nereye sevk olacak?
İstanbul'a. Mehmet Ali, Mehmet Ali bir araştırma şey, eğitim.
İstanbul'a. İlk bebeğiniz mi?
Hayır, ikinci.
İki.
Allah şifa versin. Yani takdir ilahi her şey. Başa gelen Cenab-ı Allah verir. Derdi de veren, dermanı da veren Cenab-ı Allah yani.
Ambulans helikopter gelince yüz on iki ambulansın içindeki bebek sedyeye konup helikoptere taşındı.
Tamam, alalım şey hızlıca da aspire edelim onu abi.
Bebek helikopter ambulansta yolculuk için hazırlandı. İnşaat işçisi olan ve iki çocuk babası olan Hakan Gündüz doktorlara duygulu bir şekilde konuştu. Polisler de kendisine moral verdi.
Alamıyoruz ne yazık ki ya. Babası merak etme yani. Elimizden geleni yapacağız. Rahat ol. Nasıl? Bir saat sonra İstanbul'da olur. Yarım saatte hastane koyan fazla. Bir buçuk saat sonra hastanede olur. Rahat ol, tamam mı? Geçmiş olsun.